Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün yine bir karakter çıkarma taktiği ile karşı karşıyayız. Bugün size bir karakter çıkarma taktiği vereceğim. Bu taktiği uygulayarak istediğiniz güzel bir karakteri çıkartabilirsiniz. İsterseniz hemen başlayalım. Bu arada Kupa Ligi bitti. Kupa Ligi bittiği için bayağı bir kupa düştüm. O yüzden yeni bir karakterim falan çıkarsa iyi olur. İşte kutu açmam hem iyi. Her neyse taktiğimize başlayalım. Şimdi ne yapmamız gerek? Köşeden ayarlara gireceğiz. Ayarlardan dilimizi Türkçe değil de ilk konumumuzu değiştirelim ilk. Konumumuzu şöyle bulabilirsem Kanada. Gördüğünüz gibi Kanada. Konumumuzu Kanada yapıyoruz. Dilimizi de şurada bir dil var. Bu olabilir. Herhangi bir Çince de olabilir. Arapça da aslında iyi olur. Suomi. Buradan bir bakalım hangi dil yapabiliriz. Şu dili yaparsak güzel olur ama. Ayarlardan şu en köşedeki Arapça değil, en alt köşede, en altın köşesinde Arapça değil de diğer köşesinde bir yer var gördüğünüz gibi. Ona tıklıyorum. Tamama basıyorum. Dilimiz bu olacak. Gördüğünüz gibi. Böyle bir dilimiz olacak. Şimdi savaşçılara gelelim. Savaşçılardan istediğiniz bir karakteri seçin, sizde olmayan. Ben Amber'ı seçiyorum. Bunu 5 kere girip çıkacağız Amber'a şu şekilde. 1, 2, 3, 4, 5. de giriyoruz. 5. kez tıkladığımızda denemeye giriyoruz. Buraya geldiğimizde bunları hepsini öldüreceğiz. Şimdi de bunları öldürmemiz lazım. Tekrardan canlanırlarsa sıkıntı olmaz. Burada biraz vakit geçirmemiz lazım. Ultiyi de mesela şuraya kullanalım. Bu büyük robotun canını 90 bine indirmemiz lazım.
Evet, şu an 90.000 oldu canı. Buradakini de öldürelim. Tamam. Biraz ateşimiz dolsun. Şimdi sadece şu ortadaki robotları öldürüyoruz. Ortaya bunu atıyoruz ve çıkıyoruz. Zaten gördünüz, tam yaptıklarımızı yaptığımızın aynısını yapmanız lazım. Yaptığımın. Konuşamadım <laughs> gene. Buradan adınızı beyaz renk yapacaksınız. Gördüğünüz gibi. Adınızı beyaz yapın. Buradan sizde olmayan karakterlere uzun süre basın. Lou'ya değil de gerçi Lou bana çıkamaz. Amber'a ve Colette'e. İşte buradan sizde olmayan karakterlere basın. Ben Amber'a uzun bir süre basıyorum. Böyle bir 15, en az 15 saniye boyunca bir karaktere basın. Amber'a mesela. Sizde yoksa. Buradan, bu arada şöyle yapıyoruz. Adımız beyaz. Resmimiz de bu olacak. Sonra buradan markete geliyoruz. Dükkana geliyoruz. Buradan 7777 adlı kişiyi destekliyoruz. Gördüğünüz gibi 7777 destekliyoruz. Buradan tekrar buraya gelsek iyi olacak. Tekrardan Amber'a ben tıklıyorum. Gördüğünüz gibi. Şimdi yaptıklarımı yaptınız diyelim. Şimdi kutu açmaya başlayacağız. Şu şekilde ilk savaş kutularını açmaya başlayın. En küçük kutudan en büyük kutuya savaş kutularını hepsini açın. Ondan sonra büyük kutuların hepsini açın. Ondan sonra mega kutuların hepsini açın. Ben açmaya başlıyorum. Karakter yerine şey de gelebilir. Aksesuar. Pek sevinmem açıkçası aksesuar gelirse. Evet, savaş kutularından bir şey gelmedi. Pek şaşırmadım. Bakalım büyük kutulardan bir şey gelecek mi? Umarım gelir. Şu anlık gelmiyor ama belli olmaz. Evet, gene gelmiyor ama gelmeyince de oranımız artıyor. Aa, burada bir savaş kutumuz kalmış. Bazen görmüyorum. Neyse, açmaya devam edelim. Bayağı bir kutum var.
En azından gizemli karakter çıksın. Efsanevi olmazsa bile gizemli çıksa gene iyidir. Mortis istiyorum. Karakter mi geliyor, aksesuar mı? Arkadaşlar <sighs> Bea'nin aksesuarı çıktı. Üzüldüm. Açıkçası karakter olsaydı güzel olurdu. Şimdi benim önceki sezondan kalan kutularım da var. Bunları açsam mı açmasam mı onu bilmiyorum ama açacağım. Açayım, ne olsun, ne olacak yani. Size feda olsun. Ama bir şey gelmiyor. Oranım da bari yani yükselmesi lazım bir de. Hiçbir şey gelmiyor. O kadar kutu açtım yani, açılmamış bir sürü karakterim var. Bir tane olsun karakter. Aksesuar geldi ya. Oranıma bakmak istiyorum bu arada. Tam anlayamadım da yükselmiş oranım gerçi. İki tane aksesuar geldi falan. Burada bir mega kutum var, onu açayım. 6 yazdı. Ya karakter ya aksesuar. Allah'ım inşallah karakterdir. Lütfen karakter olsun. Colt'un aksesuarı çıktı. Bu arada aksesuar çıkınca oranım düşmüyor sanırsam, değil mi? Aynen düşmüyor. Buradan da bir mega kutuda 5 yazdı ve bütün kutularım bitti açıkçası. Karakter çıkmadı. Bir sürü kutu açtım aslında. Yakın zamanda da Brawl Pass alacağım. En azından 22. kademeye gelince 20 elmas alınca Brawl Pass alacağım. En azından Lou gelecek bir süre sonra. Karakter çıkmadı ama 3 tane güzel aksesuarımız oldu. Size de göstereyim hangi. Evet, hızlı koşma. Tabii şu an okuyamıyoruz da bu hızlı koşmamızı yarıyor. Bu da bal yapıyor, insanları yavaşlatıyor. Bir de Colt'un yeni aksesuarı geldi. Bu aksesuar da bayağı güzel. Duvarın içinden çıkabiliyor. Neyse, en azından altınımız çoğaldı ve seviyesini yükseltebileceğiz karakterlerimizin. Videoyu daha bitirmeyeceğim. Biraz oyun oynayalım. Buradan dilimizi tekrar bir Türkçe yapalım. Bir ana dilimize geçiş yapalım.
Buradan ben yükseltmek istiyorum açıkçası Bull'u. Seviye 8 yapayım. Sonra kimi yükseltsem? Başka birini yükseltsem mi bilmiyorum. En azından yeni karakterlerimi keşke yükseltebilseydim. Surge'e falan. Yani o kadar kutu açtım. Karakter gelmedi. Yazıklar olsun. <sighs> Diyecek bir şey bulamıyorum yani. Gizemli savaşçı, efsanevi savaşçı oranım birazcık artmış biraz ama karakter çıkmaması çok saçma. Baksanıza. Daha bir sürü çıkmamış gizemli karakterlerim var. Efsaneviler, kromatikler, bir sürü karakterim var. Nasıl gelmedi anlamıyorum. Bu taktiğin işe yaradığı zamanlar da var, işe yaramadığı zamanlar da var. Oranınıza da göre değişir. Kupanız az ve az karakteriniz varsa, benim mesela şu an 29 karakterim var. Sizin mesela sallıyorum 20 veya 25 karakteriniz varsa sizde çok büyük ihtimalle bu taktik işe yarayacaktır. Daha az karakteriniz ve daha az kupanız varsa işe yarayacaktır. Burada benim bunlar da var aslında. Bunu da açayım, belki çıkar. 6 yazdı. 6 yazdı. Benim açılmamış aksesuarım var mı bilmiyorum. Ben hızlıca açacağım. Bu taktik sanırım yanlış taktiği uyguladım. Bu karakter değil, aksesuar çıkarma taktiği gibi bir şey oldu. Çünkü yani ne diyeyim? Bunu da Surge'e vereyim. Burada bir mega kutu daha var. Bunu açmayı pek istemiyorum açıkçası. Pek gerek yok. Çok ihtimalle bir şey çıkmayacaktır. Surge'ü de bu arada seviye 5 yaptım Surge'ü. Başka karakterimi yükseltsem mi hala emin değilim. Çok yükseltmek istemiyorum. 7 seviye yapmak istemiyorum. 7 seviye o ulaşmamış karakter. Şu an aksesuar çıkma oranıma bakalım. Aksesuar hala çıkma oranım %2. Ne açarsam açayım %2 ihtimalle artık. Neyse, videoyu çok uzatmak istemiyorum. 11 dakika olmuş. Dediğim gibi eğer kupanız düşükse, bende işe yaramadı ama kupanız düşükse ve az, özellikle de az karakteriniz varsa, en fazla 25 karakteriniz varsa, 20, 21, 22, 23, 24 veya 25 karakteriniz varsa bu işe yarayacaktır, deneyin. Eğer fazla karakteriniz varsa işe yaraması biraz zor bu taktiğin.
Videomuzun sonuna yavaşça gelelim. Brawl Pass alacağım zaman da videosunu çekerim. O zaman Lou'yu falan, yeni kromatik karakteri alırız. Bir şeyler yaparız. Kupada kasmam lazım tabi. Neyse, videomuzun sonuna gelelim. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanalıma da abone olmayı kesinlikle unutmayın. Hoşça kalın.